AV3F kapı kartlarının da sırt kısmında yine bütün parametrelerin N1'den N19'a kadar bütün parametrelerin değerleri burada yazmakta. Biz bunların ne anlama geldiğini burada kısaca göstermek istedik. Öncelikle ana menüye girmek için, parametreleri değiştirmek için Enter tuşuna basılı tutup bırakıyoruz. P, A, D çıkıyor. P yanıp sönerken Enter'a bas bırak yapıyoruz ve N'yi de 00'ı görüyoruz. N00 bizim versiyonumuzu göstermektedir. Bu kapı kartı 2.23 versiyonundaymış. N01 tanıtımda aldığımız pas değerini gösterir. Yani kapı açılana kadar 71 pas saydığını gösteriyor burası. ND02 kapı yönünü belirtir. Sol 1'dir. Merkezi 2, sağ 3'tür. ND03 açma hızını göstermektedir. Fabrika ayarı olarak 18 değerini almaktadır bu değer. Eğer fazla hızlı açılıyorsa bu değeri düşürebilirsiniz. Eğer yavaşsa da arttırabilirsiniz. 20'ye kadar artırılabilir. ND04 kapatma hızıdır. 18 fabrika ayarıdır. Yine azaltıp yükseltebilirsiniz. Hızla doğru orantılıdır. ND05 ve ND07 açma hızında, yani yavaşlama bölgesindeki hızların bölgelerini belirler. ND05 yavaşlamaya başladığı pas değerini göstermektedir. ND07 ise yavaş hızda gideceği mesafeyi göstermektedir. Bu ikisini arttırarak daha erkenden yavaşlayıp daha konforlu bir duruş sağlayabilirsiniz. Ya da erken yavaşlamaya başlıyorsa bu değerleri düşürerek konfor ayarınızı yapabilirsiniz. ND06 ve ND08 ise kapatma yönündeki hız, yavaş hız bölgelerini belirtir. Eğer kapınız erken yavaşlamaya başlıyorsa bu değeri düşürebilirsiniz ya da geç yavaşlıyorsa arttırabilirsiniz. Uygulama yerlerine göre değişiklik olduğu için pas değerlerini orada siz bakarak ayarlayacaksınız. Ve ne kadar süre yavaş hızda gitmek istediğinizi de ND08'den yine kapatma yönüne ND08'den ulaşıp buradaki değeri değiştirip konforunuzu sağlayacaksınız. ND09 ana ekran bilgisidir. Biz pas okumak istediğimiz için hep burayı 00 tutuyoruz. ND10 kapanma esnasında sıkışma miktarıdır. Biz bunu genellikle 25 olarak tayin ederiz. Ve kapı hızı, yani kapatma hızı ve ND10'u düşürerek sıkışma fazla geliyorsa azaltabilirsiniz. Çok fazla azaltmak da hatalara sebebiyet verir. Bu sefer sıkışma gördüğünü zanneder. O yüzden normal bir ayar yapılmalı. ND 11'de ise biz nominal çalışma akımını görüyoruz. Burayı değiştirmenize gerek yok. ND 12 bize açma kalkış gerilimini gösterir. Açmada güç yetersizliği durumlarında arttırılabilir. Ancak genellikle fabrika ayarı değeri yeterlidir.
ND 13 bize kapı açıldıktan sonra açık tutma gerilimini gösterir. Normalde 35 değeriyle gönderilir bu fabrika ayarları. Eğer ki kapı açık noktasında bekleyemiyor, hafif hafif kapatıp açıyorsa bu değeri yükseltebilirsiniz. Gücünü arttıracaktır. ND 14 maksimum akım değerini ayarlamak için kullanılır ama biz inaktif olarak tutuyoruz. Bunu değiştirmenize gerek yok. ND 15 çalışma sıcaklığını belirten parametredir. Bunu da 0.99'da tutuyoruz. Bunu da değiştirmemize gerek yok. ND 16 dış kapının tipine göre değiştirilir. Eğer kapımız tam otomatikse, yani skate kullanıyorsa, dış kapılar otomatikse 000'dır. Eğer dış kapılar yarı otomatikse 001 olarak ayarlanır. ND 17 ise sinyal türünü belirtir. Eğer çift sinyalse, aç kapı ortak ayrı ayrı bağlanıyorsa 000'dır. Eğer sadece kapı ve ortak bağlanıyorsa, açı otomatik olarak kendisi yapması isteniyorsa 1 olarak ayarlanır. ND 18 bağlantı türü, bu haberleşme bağlantı türü. Bununla ilgili bir parametresel değişiklik yapmanıza gerek yok. İnaktif bir parametreydi. ND 19 ise kapının kapalı konumdayken kuracağı baskıyı gösterir. Bunu neden değiştirme ihtiyacı duyabiliriz? Eğer kapınızda sabit lir varsa ve kapatma bölgesinde kilide basıyorsa, daha fazla basmasını istiyorsanız buradaki değeri yükseltebilirsiniz. Parametrelerimiz bu kadar. Çıkması da gayet kolay. ND 19'u ekranda gördükten sonra veya N ile herhangi bir parametre adını gördükten sonra Enter'a basılı tutuyorum. Kaydedip çıktıktan sonra bırakıyorum.